Nefes aldığımız sürece umut var dediğimiz nokta orada oluyor. O kadar büyük bir acı ki mesela aldatılmak, terk edilmek, birini kaybetmekle eşdeğer bir acı. İnsanın ruhundaki acılar ve yaralanmalar çok etkili. Yani gerçekten sanki hani canını yakmışlıktan çok daha büyük bir acı. O dönemlerde ama yaşla birlikte ilerleyen süreçte şunu düşünmek lazım. Her düşüşten tabii ki kalkacağız. Bunun mutlaka bir aydınlık yarını var ama orada almamız gereken dersi almamız lazım ki tekrar birileri bize çelme takıp düşüremesin. Kandırıldık, kandırıldık ama artık üçüncüsünde de sen aynı şekilde kandırılıyorsan orada hiç ders almıyorsun demektir.
Yani bir kere kandırılıyorsan karşındakinin suçu.
Evet. İkinci, o da yine karşındakinin suçu olur.
İkinci defa kandırılıyorsan suçu diyelim.
Evet.
Üçüncü defa kandırılıyorsan artık bu senin suçun.
Artık bu senin suçun. Çünkü sen orada izin vermiş oluyorsun ve alman gereken dersi almamış oluyorsun.
Aha benim.